Kelebek.
Aynalı sazan.
Balık çıkar mı? Ustam.
Abi ben usta değilim ama ben balıktan anlamam.
Usta şu mu?
Usta arkadaş.
Ne diyorsun ustam, balık çıkar mı?
Abi içime doğuyor bugün 10-15 kilo ayarında balık alacağız.
10-15 kilo ayarında.
Aynen.
Yani keşke 10-15 kilo ayarında balık alsak da. Tabii üfledi gibi biraz ama. İnşallah diyorum. Ayakları unuttum. Şimdi ayaklar getireyim, onları takacağım. Önceki oltada mısır takmıştım. Bunda da gene mısırlar var ama bir tane de sahte boilimiz var. Ve ucu ip mısıra. Deneyeceğiz bakalım, bir de böyle atalım. Kalamamızı da açalım. Ne olur ne olmaz. Sanmıyorum ama belki gelir. Ayaklar ve zilleri getireceğiz şimdi. Arif ustam rastgele.
Eyvallah.
Ne atıyoruz? Bakabilir miyiz?
Bugün ne atıyoruz? Klasik hamur atıyoruz. İğnelerin ucuna da mısır taktık.
İğneleri saklamamışsın. Böyle mi tercih ettin?
Saklamadık, böyle tercih ettik. Bakalım şansımızı böyle arayacağız.
Hadi rastgele. İnşallah zilim bol bol çalar.
Çalacak bugün, hissediyorum yani, büyük hissediyorum bugün. Yorucumuzu da açalım.
Arif balık malık çıkmaz kardeş buradan.
Bir gün gelecek abi. Bir gün
Biz güzelce saç tavamızı yapalım.
Vallahi
Ateşimizi yapalım.
Benim karnım aç reis. Ben yemeğimi yer.
Yani. Aynı düşündeyim ben. Yok yani pek umudum yok. Sen ne diyorsun üstad?
Peki İddiaya giriyoruz mu?
Umudun var mı? Neyine?
Bak sesim de yok. Sesim de kısıldı.
Tamam, neyine iddiaya giriyorsun?
Balık tutarsak bugün ne koyacağız bahis?
Ya balık tutarsak falan da değil yani de. Ya balık tut. Bak.
Abi sen hiç umutlu değilsin. Baksana şu suyun güzelliğine bir bak Allah aşkına.
Ya yok balık oynuyor da yok siz salacağını sanmıyorum ya.
Zaten bugün tuttuğumuz balığı geri bırakacağız. Almayacağız.
Bak balık tutarsan bir dahaki kamp masrafları benden.
Söz mü?
Tutamazsan bir dahaki kamp masrafları senden.
Söz.
Tamam anlaştık. Ne sözü mözü ne işte burada kayıt altına alıyorum bunu ben.
Peki Balığın boyutu önemli değil, doğru mu?
Ya bir kilo üstü olsun öyle de bir iddia koyalım. <laughs> Ya minimum bir kilo da olsun artık Arif, böyle yani kelebekleri alıp da burada bize şov yapma ondan sonra.
Bir kilo üstü.
Tamam bir kilo üstü anlaştık. Nazar değdi, fırtına çıktı. Islanacak şeyleri çadıra koyalım ya. Ya arabada oturalım, arabada oturalım bir müddet. Yalnız fena yağmur geliyor sanki. Şöyle göstereyim. Allah. Çadırlara giriyoruz biz arkadaşlar. Yağmur geçene kadar. Çadır. Eyvah uçacak.
Ne gitti be?
Işığa geliyor sinek ya. Devam abi. Getir abi. Nasıl lezzetli olmuş mu?
Baban da mı tavacı Recep'li baban?
Abi eline koluna sağlık. Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Abi la.
Onu seviyor.
Kızdırıyor abi. Hak ediyor.
Akın baraja kakı veririm ben.
Yok yani.
Sabaha kadar yağan yağmur hiç durmadı hiç. Vallahi şuna ayaklarımıza bak, çamura. Oltaları kontrol ediyoruz ama hiç bakıyorum yok, hiçbir şey yok. Zaten beklentimiz de yoktu ama çizmeleri unutmuşuz getirmeyi. Ben daha doğrusu bulamadım. İşte böyle oluyor. Özellikle baraj kenarına böyle balığa geldiğinde çizmeler çok önemli. Zaten suyun kenarı mırık oluyor. Bir dahaki sefere inşallah.
O zaman.
Bir kilonun altındaysa kazanamaz. Kazanamadın abi.
Abi kaspa mı la o?
Küçük boy Arif'cim, kazanamadın.
Atı biraz.
Anfa güvenlik herhalde ya.
Hadi canım o. Alfa
Allah'ına nasıl dalga yaptı bir bak. Görüyor musun kötü botun yaptığı dalgayı?
Sazan da çok güzel ama ha.
Kelebek.
Aynalı sazan.
Suya yağ hadi.
Hem iki bir tane var. Yavrum seni göndereceğim, büyüyeceğim, vereceğim, tamam. Dur, canını yakmayalım.
Gönder gönder.